Herkese merhabalar. Duygu ile Kendin Yap kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar bu motifin yapımını anlatacağım. Adına badem, bademli motif, fıstıklı motif ne derseniz artık her ikisi de olur bence. Başlangıcından dolayı bu şekilde bir e, isim söyledim ben. Aslında gerçek bir ismi varsa da bilmiyorum. E, herhangi bir resimden görüp beğenip kendime yaptım ve talep üzerine de bu motifin yapılışını sizlere de anlatmak istedim. E, malzemelerimizi sıralayacak olursak arkadaşlar koton içerikli şöyle beş tane renk seçtim ben. E, koton içerikli ipler kullandım. Marka olarak e, fark etmez ama kalınlıkları birbirine yakın olursa iyi olur. Şöyle bakın, bunlar pamuklu bebeğiydi. Kartopu'nun e, çok önceden çıkarttı. Şu an üretimde yok. Benim elimde e, fazlasıyla mevcut olduğu için bunları örüp değerlendirmek istedim. E, Yarnart cinsler var. E, ve beyazı da Peria'da vardı. Peria marka e, beyazı da onu kullandım. Yani markası önemli değil arkadaşlar. İçerikleri ve kalınlıkları birbirine yakınsa tercih edebilirsiniz. Tığ olarak e, Tulip'in üç milim tığını kullanıyorum. Neden Tulip? Tulip'in bu Etimosu gri saplı özellikle ben bundan çok memnunum. Hem fiyatı olarak e, uygun diğer marka ve piyasadaki e, ürünlerden, hem de çok kaliteli, böyle e, çok kolay örüyorsunuz. Çok rahat ip kayıyor. Bir tane de iki milim ip. Onu ipleri geçirmek için kullanacağız. Örmek için bunu kullanacağım. Daha kalın tığ da tercih edebilirsiniz. Benim elim normal, ne gevşek ne sıkı. O yüzden üç milim benim için yeterli oluyor. Yani üç yirmi beş ve üç buçuğa kadar da kurtarır bu iplikler ama yine de dediğim gibi elinize göre siz tığ seçimini yapabilirsiniz ve ipleri kesmek için de bir makasa ihtiyacımız var. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Şimdi ben birkaç tane daha ördüm. Şapka yapacağım bu motiflerden. Şöyle iki iki yaptım. Bunu ortasına kullanacağım. Şimdi bunu bir tekini daha öreceğim. Onu da beraber örelim. Şimdi ilk önce ortadaki gibi sarıyla başlıyoruz. Sarı ipimi alıyorum. Arkadaşlar eğer e, sihirli halkayla yapıp da hani sonradan onu sabitleyemeyip sökülüyorsa size farklı bir yöntem göstereceğim hemen. Şimdi arkadaşlar size şöyle kısaca hemen bir sihirli halkanın yapımını da göstereyim. Şöyle parmağımızı ipi aldık. Sonra bu şekilde orta parmağımızın etrafından geçiriyoruz. Yani şu şekilde bir halka oluşturuyoruz ve tığımızı bu aradan geçirip, pardon, Şu şekilde yapıyoruz. Tığımızı bu şekilde alıp içinden geçiriyoruz ve yukarıya üç zincirle çıkıyoruz. Bu şekilde yaparak bu ortaya başlayabilirsiniz. Ama yok sökülüyor diyorsanız, ki ben bunu çok duydum bazı arkadaşlardan, arkayı altı tamamen sabitleyemeyip ortadan motiflerin e, bozulduğunu, açıldığını. Şimdi size farklı bir şey göstereceğim. Zincir çekerek orta nasıl başlanır? Öncelikle yine tığıma ipimi aldım. Şöyle bir doladım. Şöyle bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir çektim. En uçtaki başlangıç noktama tığımı geçirip ipimi aldım. Bu şekilde beş zincir çekerek küçük bir halka oluşturdum. Şurada kalan ipimi de alttan yürüteceğim arkadaşlar. Şimdi yine üç zincir çekerek yukarı çıkıyorum. Başına tığımın başına ipimi aldım. Bir kez çektim, ikinci kez çektim. Bu şekilde ilk bademimi oluşturdum. Araya iki zincir çekiyorum. Yine bir kez ip aldım tığıma. Bu şekilde bir. Şimdi örmüyorum. Bir daha ip aldım. İkincisini yapıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi hepsini üç tane olan ilmeğin hepsini birden çekiyorum. Bu ilk başlangıcı bu şekilde oluyor. Ondan sonrası bu şekilde ilerleyecek. Yine iki zincir çekiyorum. Bu ip de aradan yürüyor arkadaşlar. İçinden alıyorum. Bir, bir daha ip aldım. iki. Şimdi yine ip aldım tığıma ve üçüncü kez hepsini çektim. Bu şekilde sekiz tane fıstık yapacağız arkadaşlar. Ortası için. İpim bir dakika olmadı. Şöyle. yedi tane yaptım arkadaşlar. Şimdi sekizinciyi yapıyorum. Şimdi bu ilk başlangıç noktamla birlikte benim sekiz tane fıstığım oldu. Şura bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Yine iki zincirimi çekiyorum. Ve buradaki tepe noktasına bakın, şurada üç zincir çektik, çıktık. Şuradaki noktaya C C yani ilmek kaydırma yaparak motifimi birleştiriyorum.
Bir tane daha ilmek kaydırma şuradaki ilk başlangıçtaki olan e, yuvaya hemen ilmek kaydırmamı yaptım. Bir zincir çektim. İpimi şöyle birazcık fazla uzun değil. Bu şekilde kestim ve çıkarttım. Burayı çektim. Evet, ortamız şu anda hazır. Motifimizin ilk sırası. Üzerine mor renk gitmişim. Hemen mor ipimi alıyorum. Şimdi arkadaşlar burada zaten başlamıştık. Buradan başlamıyoruz. Herhangi bir yerden şöyle ben bu ortalardan başlıyorum. İpimi bu şekilde tığımı ilmekten geçirdim. İpimi aldım. Bir zincir çektim. Şimdi burada altta kalan ipi bu şekilde içine atarak bunu burada kilitliyoruz. İki zincir oldu. Bir tane daha atıyoruz. Yine ipimizi aradan. Üç zincir oldu. Şimdi şuradaki çiftli fıstıkları yapacağız. üç zincirimi çektim. Yine ipimi aldım tığıma ve bir kere de çektim. Araya iki zincir çektim ve aynı yuvaya tekrar ikili fıstık yapacağım. Şu şekilde. Yine aynı alttakinin mantığını burada sadece ikili olarak uyguluyoruz. Aralara bir tane zincir çekiyorum. Buradaki mürdüm rengi, yani mor rengi de aradan yürüteceğiz arkadaşlar. Onu da alttan yürütüyorum. bir, iki, ortasına iki zincir. Tekrar yine aynı yuvaya bir, iki ve hepsini çektim. Araya bir zincir. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Evet, son ilmeğimi de ördüm. Yine bir zincirimi çektim arkadaşlar. Şöyle ilk fıstığımızın hemen tepe noktasına bakın şöyle görebiliyor musunuz? Biraz da koyu renk olduğu için şuraya yine ilmek kaydırma yapıp bu sıramızda tamamlıyoruz. Yine hemen yanındaki ilmeğe de bir ilmek kaydırma yapıp bir zincir çekip bu şekilde ipimizi kesiyoruz. İplerinizi de çok kısa kesmeyin, çok uzun da kesmeyin. Birazcık keserseniz şöyle şu kadarcık, ne kadar, on santim kadar ipinizi içten yürütmenize bu mesafe yeterli olur. Sarı ipimi de arkadaşlar bakın içten yürüttüm. Mürdümü de şimdi kalanları buradan kessek bile herhangi bir şekilde çıkma, sökülme olmuyor. Şimdi geldik üçüncü sıraya, beyaz renkle. Hemen beyaz ipimi aldım. Şöyle bir miktar saralım parmağımıza ipimizi. Bu defa da e, beyazda üçlü fıstıklar yapacağız tek tek.
Yine aynı şekilde buradan başlamıyoruz. Şuradan bir yerden başlayalım. Yine tığımı aldım. Yani ilmeğimden geçirdim. İpim de altta. Bu şekilde aldım. Bir zincir çekerek ilk sabitlememi yaptım. İpimi doladım. Bir zincir daha. Bir kere daha doluyorum. Daha sağlam olsun diye. Üçüncü zincirimi çektim. Yine tığıma ipimi aldım. Bu defa üç kere de yapacağız fıstıkları. Bu ikinci oldu. Şöyle üçüncü. Yine üç ilmeğimiz var. Hepsini birden aldım. Bir, iki zincir çekiyorum arkadaşlar. Birincisi kilitleme zinciri, ikincisi aradaki bu boşluklar için. Yine buradaki ipimizi alttan yürütüyorum beyazı. Hemen yine bir, iki, üç. Kalanları tek seferde çektim. Bir zincir, bu kilitleme zinciri, ikincisi boşluk zinciri. Hemen yanındakine, hemen yanındakine. Şimdi mesela buradaki ipi de gizlemeyi göstereyim size. Geriden başlıyorum. Beyaz bitti zaten arkadaki. Bu öndekine de sıra geldi. Aynı şekilde ipimizi şöyle alta kıvırarak bunu da aradan örgünün içinden yürütüyoruz. Ta ki ip bitene kadar. Aynı renk olduğu için yürütmenizde bir sakınca yok. Bakın bu şekilde. Hemen ipimi de alarak yine devam edeceğim ve sıra sonuna kadar bu fıstıkları da örelim. Evet, son fıstıktayım. Son fıstığımızı da yapalım. İki zincirimi çektim. Ve yine arkadaşlar bakın bir, iki, üç, üç. Yani zincirden sonraki hemen ilk yuvaya, yani şuradaki ilk başa batıp C C ile birleştiriyorum. Ve hemen yanına bir tane daha C C yapıyorum. Bu boşluğa geçiyorum. Bir zincirimi çektim. İpimi kestim. Üçüncü sıramız da tamamlandı. Şöyle biraz böyle büzüşük gibi olabilir ama siz şöyle elinizle düzelterek motifinizi açabilirsiniz. Bundan sonra arkadaşlar bakın şu şekilde ilerleyecek motif sıralamamız yuvarlaktan kareye dönüşecek. Şimdi hemen turuncu ipimizi alıyoruz.
Başlarken arkadaşlar yine geriden başlıyorum. Ben şöyle e, buranın e, şuradaki çiftli balık sırtına gelmesini istediğim için bir, iki, üç tane boşluk bırakıp dördüncü yuvadan başlıyorum. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu şekilde bana daha kolay geliyor ve buradaki ipi gizlemek daha kolay oluyor. Öncelikle ipimi sabitledim. Tekrar kalan ipi aradan geçirdim. Bir daha bu şekilde geçirip kilitleme işlemini yapıyorum. Şimdi hemen şurada gösterdiğim çiftli balık sırtını yapacağız. Yine ikili trabzan olarak örüyoruz. iki, üç. Bu şekilde aralarına iki zincir, ortasına, yani arasına aslında dediğim balık sırtının ortasına. Şimdi artık bu aralarda hiç zincir çekmeyeceğiz. Motifimizin daha düzgün olması için hiç zincir çekmeden ipimi yine alttan yürütüyorum. Yine her yuvaya gelecek şekilde trabzanlarımızı öreceğiz. Bakın hiç zincir çekmeden hemen geçiyorum. Evet, yine zincir çekmiyorum ve burada bitiş noktama geldim. Burayı bu şekilde balık sırtı olarak yapacağız. Köşeleri oluşturacağız motifimizin. Bu sadece ortasına iki zincir çekiyoruz. Köşelerimiz düzgün dursun diye. Yine zincir çekmeden yanındakine hemen kutucuğumuzu, trabzanlarımızı yapıyoruz. Aralarda bu şekilde üç tane olacak. Köşeleri badem yapacağız. Sıra sonuna kadar örelim arkadaşlar. Evet, sıramızın sonuna geldik. Bakın burada yine hiç e, zincir çekmeyeceğim ve zinciri üç zincir geçtikten sonraki ilk hemen başağıma ilmek kaydırma ile motifimi birleştireceğim. Şimdi burada farklı bir yöntem daha göstereceğim sizlere arkadaşlar. Buradan bakın ilmek kaydırma yöntemiyle hemen yanındakine bir daha ilmek kaydırma yapacağız. Sonra hemen buraya değil şöyle yuvanın içinden tığımızı geçirerek bir ilmek kaydırma daha yapıyoruz. Hemen buraya geliyoruz ki ipimiz burada kalsın, başlangıçlarımız ve e, ördüğümüz e, ip ve şeyler belli olmasın diye bir zincirimi çektim ve ipimi kesiyorum.
Şöyle sıktım. Şimdi şöyle bir görüntü oluyor arkadaşlar. Biraz esniyor yuvarlak motiften kareye çevirdiğimizde ama hiç önemli değil. Şöyle biraz elinizle çekerek düzeltebilirsiniz. Zaten bir iki sıra daha üstüne ördüğünüzde daha da düzelecektir. Biz hemen bunun üstüne bir sıra daha yapıp motifimizi sonlandıracağız. Siz üzerine atıyorum bir iki üç sıra daha giderseniz, yani yapacağınız projeye göre bu yuvarlaklık kalmayacak. Tamamen güzel kare bir görüntü alacaktır. Şimdi en son sıram olan maviye geçiyorum. Burada da arkadaşlar başlan bitiş noktamız burasıydı. Başlangıcımız bu köşe olacak. Bu köşeden başlayacağım. Aynı yöntemle başlıyorum. Yine tığımı ilmeğin ortasından geçirdim balık sırtının. Aldım. Bir zincirle sabitledim. Buradaki ipi bu ipin üstünden geçirdim. Bir zincir daha çektim. Bir daha ipimi doladım. Bir zincir daha çektim. Şimdi hemen yine yanına iki trabzan yaparak balık sırtımızın yarısını oluşturuyoruz. Araya yine iki zincir. Sadece bu köşedeki balık sırtların arasında zincir çekiyoruz. Dediğim gibi. Şimdi buradan sonra bu maviyi yürütmüyorum arkadaşlar. Çünkü e, aralardan geçtikçe belli oluyor. E, zaten artık daha belli, şeye de gerek yok yürütmeye. Buradan ben bir iki ilmek e, geçirerek ipimi kesiyorum. Yine zincir çekmedim. Hemen bakın şu araya yine yapıyorum trabzanlarımı. Zincir çekmeden bu şekilde sıralarımızı devam edeceğiz. Yine arkadaşlar ipimiz burada. İpimizi şöyle alta aldım. Yine zincir çekmedim. Bakın hemen buraya yine balık sırtımızı yapıyorum. Ortasına iki zincir. Bu şekilde bu köşeyi ördüm. Şimdi şurada şöyle bir işlem daha yapıyorum. Onu da size göstereyim. İpim geldi burada. Şuradan e, ilmeklerin arasından geçiriyorum.
Biraz daha ipi içten yürütmek için bu şekilde bir yöntem yapıyorum. Daha sağlam, daha sıkı oluyor. Zaten örünce belli olmuyor, bakın geçti. Şimdi şu arayı da örünce buradan da sabitlemiş olacağız. Yani ben tamamen kendi deneyimlerime dayanarak kendi bildiklerimi size aktarmaya çalışıyorum. Şöyle hemen. Bundan sonra yürütmeye gerek yok arkadaşlar. Zaten bayağı bir sabitlemiş olduk. Buradan çıkma olacağını sanmıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz örgümüze. Evet, sıramı tamamladım arkadaşlar. Yine zincirimi çekmeden buradan ilmek kaydırma ile motifimi birleştiriyorum ve yine ilmek kaydırıyorum. Bir daha kaydırdım ve zincirimi çektim. İpimi kestim. Motifimizi tamamladık arkadaşlar. Şöyle biraz köşelerini şöyle çekerek elimizle düzeltirseniz bakın zaten şeklini alıyor. Şimdi arkadaki ipleri temizleyelim sizinle beraber. Buradakilerin hepsini gönül rahatlığıyla şöyle kesebilirsiniz. Çünkü gördüğünüz gibi çok güzel sabitledik. Ve çıkma ihtimalleri yok. Dikkat edin tabi bu arada motiflerinizi, örgülerinizi kesmeyin. Şöyle ipinizi biraz gerdirerek kesin. Evet. Arka iplerimizi temizledik. Burayı kesmiyorum. Çünkü arkadaşlar bu motiflerle çok güzel bir şapka öreceğim. Onu da mutlaka izleyin derim motiften sonra. Ee, şapka ördüğüm zaman yine bu ipi de içten yürüteceğim için bu ipimi kesmiyorum ve bu şekilde bitiriyorum. Daha güzel şekil almasını istiyorsanız motif blokları var arkadaşlar. Ee, su sıkarak motif bloklarına takarak motiflerinizi şekillendirip böyle daha düzgün bir görüntü elde edebilirsiniz. Ben gerek duymadım. Çok hafif tersten e, buhar vererek de düzeltebilirsiniz ama ütü biraz riskli. Kendinize güvenmiyorsanız kesinlikle ütüye girişmeyin. Dediğim gibi motif bloğu alın ve motif bloklarında motiflerinizi şekillendirin.
Motifimizi tamamladık arkadaşlar. Motif ile ilgili benim anlatacaklarım bunlardı. Kendi tecrübelerimi sizinle paylaştım. Sormak istediğiniz sorular olursa yorum kısmına yazarak sorularınızı bana iletebilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.